Benim biraz akut deranjitim var galiba Televizyonda izlemiştim aynı belirtiler Eşim de daha önce aynı teşhisle şu ilaçları yazmışlardı Bunları bana yazabilir misiniz acaba? Alo Heh. Efendim Koray Doktorun yanındayım ben şimdi. Heh. Öyle mi? Kimler geliyor? Tamam ben yetişirim, yetişirim. Tamam yetişirim ben, yetişirim. Ne şunları yazabilirsiniz? Yetişeceğim, yetişeceğim canım ben dedim sana. Ha araba var, var. Ayarlarım. Ha bir saat. Ayağım da kaşınıyor da, ayağım kaşınıyor. Ha tamam. Tamam oldu. Öksürecek gibi hissediyorum kendimi. Hasta olmaktan korkuyorum. Hasta olmam, değil mi? Doktorcu, ilaçlarım bitti. Ee, birçok ilaç kullanıyorum. Hangisi bitti bilmiyorum. Yazı ver. Boğazım ağrıyor. Aynı şekilde e, karnımda da çok ağrı var. Başım ağrıyor. Çocuklara da geçirdim sanırım. İkisinin de ağrısı var. Oğlum gel yapma buraya. Gel. Buraya gel. Gel buraya. Hocam 2 saattir bekliyoruz ya. Yani. Bir ilaç yazdıracağım sadece. muayene olmayacağım. Biz de sıradayız. Yani, yani. Biz ya, de ilaç yazdıracağız burada ya. Kardeşim sıralı bekle. Bir sabahtan beri bekliyorum. Bir sabahtan kuyruktayım ben sabahtan beri ya. 2 saattir araba aşağıda bekliyorum. Beni inlerden sıralı kardeşim. Bekliyorum burada. Sadece dışarı bu çık çık dışarı. İlaç çaldıracaklar. Dışarı çık. Muhabbet olmayacağım. Hayret bir şey ya. Arkadaşım, Sabah senle burada biz iki çocukla mahvolduk hastane kuyruğunda. Allah Allah. Doktor beş senedir kullandığım ilaç bu. Bu ilaçsız yapamıyorum. Bu ilacı bana yazacaksın. Yazacaksın diyorum. Beş senedir kullanıyorum bu ilacı. Bu ilaçsız uyuyamıyorum. Yazacaksın bana bu ilacı. Sadece bir ilaç mı? E, doktorum, e, rapor almaya geldim ben. Rica etsem gitmemiş çocuk okula. 19,5 gün. Birkaç gün daha gitmezse okuldan atılacak. Çok zeki bir çocuk. Hayatı için, geleceği için vallahi billahi benim de haberim olmadı. Olsaydı gönderirdim. Rica etsem e, rapor yazar mısınız geçmiş günler için? bir kas gevşetici, bir ağrı kesici, bir mide için ilaç. Dördüncü rağbede kafanca bir ilaç yazarsanız iyi olur. Ocağım, kusura bakmayın ama var biraz daha çabuk olursa sevinirim. Arkadaşım sabah işim gelmiş şu ilaçları istemiş vermemişsiniz. Sizin derdiniz nedir? İlla ki sizin anladığınız dilden mi konuşalım? Şikayet mi edelim kardeşim sizi? Sizin maaşınızı biz veriyoruz. vergilerimizle veriliyor sizin maaşınız. Bu ilaçları yazacaksın. Doktorum vallahi hiçbir şey yemiyor. Ateşi var mı? Hayır, hayır. Kağıt da benim sıra. Sıra